Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle minişlerle yarışması yapıyoruz.
Yemek yarışması yapacağız.
Evet, şimdi başlayalım. Günaydın herkese.
Neyden bahsediyorsun sen?
Ya daha yeni uyandı. Ben annemle de sürpriz yapalım mı yemek için? Hadi ben şey iniyorum.
Tamam senin.
Evet. Sen de annemleri uyandır.
Tamam.
Yemeğimi yapıyorum.
Anne, baba uyanın.
Bakın içine birazcık acı biber koyacağım kardeşimin için.
Hadi ama.
Bugün çünkü 1 Nisan. Evet. Şimdi
Ya ne oldu çocuklar?
içeceğimiz
Hiçbir şey göremiyorum. Tamam mı? Ben hemen üstümü giyineyim. Siz de o esnada ne yapıyorsanız yapın. Ay bu göz bandını çıkartmama yardım eder misin tatlım? Ay ben çıkartayım. Tamam anne, ben aşağı iniyorum.
diyelim. Acı biber koydum.
Sonra okula gideceğim, tamam mı anne? Ne oldu?
Şimdi hiçbir şey yok, daha yapıyorum.
Yaptın mı yemeğini?
Evet havuç. Kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Ay ben de bari şunu çıkartayım.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Sen yemek yemeye, ay, giyinmeye gitsene.
Ay beni niye aşağı itiyorsun?
Ne yapayım? Giyinmeye git.
Aa, ya tamam.
Acı biber.
Anneciğim ben tokamı alıyorum. Tamam, ben de hemen şu göz bandımı çıkartayım en iyisi de.
Biber koydum. Acı biber.
Şöyle yatağıma koyayım.
Biber.
Evet, gözlüğümü takayım. Çocuğum beni bekle.
Evet. Anne yemek hazır. Yemeği ben hazırladım.
İyi etmişsin. Hadi kızım sen de gel, seni bekliyorum.
Ben babamı uyandırmaya gidiyorum.
Tamam anne.
Baba uyan. Kızım ya ne yapıyorsun? Niye uyandırıyorsun beni? Nefes nefes uyku çekiyorduk. Ay, çok tuvaletim geldi. Aşağı ineyim. Baba ben birazcık uçuyorum çatı katından. Uçuyorum. Evet.
Evet, en iyisi mi tokamı takayım.
Ben bir tuvaletimi yapayım. Çok tatlı.
Anne ben hemen tokamı takıyorum.
Tuvaletimi yaptım. Şimdi elimi yıkayıp banyoya gireceğim. Nam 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 nam. Evet. Banyoya giriyorum ama. Evet. Banyoya girdim. Banyo çok güzel.
Ay tokamı taktım, yakışmış mı?
Sıcak.
Bence gayet güzel yakıştı anneciğim.
Ben geldim.
Hadi yavrum aşağı.
Ben işe gidiyorum.
Kahvaltı etmedim tatlım.
Ya işte edeceğim kahvaltımı. Sana mı soracağım nerede ettiğimi? Bak bir daha böyle dersen seninle boşanırım.
Ay İnanamıyorum, böyle babamı varmış. Ben iniyorum malum.
Ben işe gidiyorum malum.
Ay ne kadar güzel yemekler var.
Ben geldim.
Babam da annem de delinin teki. Bu da çok malum. Ay.
Ben geldim. Ay çok sıkarım. Ah, için. Ah, ağzım yanıyor.
Aynı ben.
Ay unutmuştum. Acı koyduğumu. Kendime neden acı koydum?
Seni duyabiliyorum.
Ey anne. Ah, sen güzelce yemeğini ye.
Ben bunu yiyeceğim.
<laughs> Acı değil mi? Acı değil mi?
Hop.
Tatlım.
Bence hiç acı değil. Sonuçta bizim genliğimiz İskenderunlu. İskenderunlular acıya bayılır.
Ben de İskenderunluyum sonuçta. O yüzden bana ne, bana ne, bana ne.
Ay çocuğum. Ben salona gidiyorum.
Tamam, bay bay. Ben yemekleri topluyorum. Ben yemekleri topluyorum.
Ben okula gidiyorum.
Beni bekler misin kardeşim?
Çantamı hazırladım. Tabii.
Aa, ben toka takmayı unuttum.
Çantam da burada.
Beni bekle. Ben toka tak.
Senin çantan aşağıda kardeşim. Aşağıya düşürdün ya.
Ay unutmuştum.
Al kardeşim.
Ama çanta bana göre çok büyük. Anne neden bu kadar büyük bir çanta aldın? Anne burama zor sığıyor.
Benimle hiç konuşma.
Bakın.
Ben burada dizimi izliyorum. İnsan gibi, hayır. Hayvan gibi.
Hı hı, çok çok anne. Ama anne sana bir sürprizim var. Şimdi sana çok güzel bir resim yaptım okulda anne. Sana yukarı çıkıp onu vereceğim. Anne, aa tatlım bu resim çok güzel. Onu sonsuza dek saklayacağım. Evet. Ben okula gittim. Adios.
Ben çoktan gittim. Servise geç kaldım.
Servis. O zaman ben de jetimle giderim. Jetim vardı doğru ya. Babam bana jet almıştı. Sana almamıştı. Jetime bakın. Daha doğrusu uçağıma bakın. Ama ben onu jet demeyi seviyorum. Uçağa gidiyorum. Tıp tıp tıp. Ay çocuklar gitti ya, çok mutlu oldum. Ama birazcık ben de süsleneyim ya. Çocuklar süslendi. Niye ben süslenmedim? Bir de doğru düzgün de yemek yemedim. Oy. Ay gözüm.
Anne ben gitmedim.
Ay çocuğum git.
Sana lazım olan takıyı ben biliyorum. İşte bu güzel kurdeleli taka. Gel dene.
Ay tatlım iğrenç oldu.
Bence gayet güzel oldu.
Çok güzel. Ha, çok güzel. Hadi yavrum sen git.
Ay anne ay ay. Kendine sığmak da bayağı zor. Aa, bu şarkıyı çok seviyorum.
Ben de.
Dans et.
Sizi duyabiliyorum. Biliyorsunuz değil mi? Ben daha gitmedim. Senin böyle bir şey yaptığını çoktan biliyordum.
Anne telefonun çalıyor.
Anne telefonun çalıyor. Ha, anne telefon çalıyor.
Anne.
Yavrum bilmiyor musun? Kardeşin telefonumu attı. Ve nerede olduğunu da bilmiyorum.
Koltuğun altına bak istersen.
Hangi?
İkisine de bak, hatta üçüne de.
Yok. Yok.
Allah'ım bir de bana soruyor.
Allah. Yavrum ben
Anne ev telefonu da çalıyor.
ev telefonunu da atmıştı.
O da benim yatağımın altında.
Yok.
İyi ki yok. Ben de olsam olmazdım.
Ben de olsam olmazdı.
Anne ama çok ses çıkarma telefonda konuşurken ya da ararken, tamam mı anne?
Tamam. Ay, telefonumu buldum. Camdan. Camdan. Aşağıda. Bitkiyi pişirdim.
Anne ev telefonun çalıyor.
Alo.
Anne o bizim çiçeğimiz.
Telefonumu buldum.
Yemin ederim bir kulağından gelip diğerinden çıkıyor.
Sizi duyabiliyorum.
Ama ben de bari tuvalete gideyim.
Farkındasınız değil mi?
Çok sıkıştım. Şurayı kazıyım.
Ben de çok sıkıştım. Kardeşiz.
Ya ne yapıyorsun?
Ya kardeşiz ya. Kardeşiz ya.
Ben internetten like'larıma bakacağım.
Ben de. Like'ım %100.
Hey, ben bakıyordum.
Oo!
Çocuk tepe taklak like'larına bakıyor. O %1 olmasın.
%1 değil, %100 like'larım. Çünkü 0%. Daha doğrusu hile yaptım.
Ya.
O yüzden %0 on.
Deli mi ne bu? Anne şunu görebiliyor musun televizyonda? Evet sayın seyirciler, sıradaki konumuz yemek yarışması. Bugün dev evde yapılan yemek yarışmasına hepinizi çağırıyorum. Küçükler ve büyükler yarışacak.
Yaşlılar, herkes davetlidir bu yemek yarışmasına. Şimdi tanıtıyorum. Şefimiz Bay John. Şefimizin yardımcısı Bay John Cena. Evet.
Ve ayrıca bunu kuran Şekercik ablaya da çok teşekkür ediyoruz.
Ve katılım ve bu yarışmaya katılmak istiyorsanız yarışma.com.com şekercik.com.tr'ye girin. Aa,
Bilgisayar benimdir.
ben de giriyorum. Beraber girelim. Aa, iki kişi de olabilir diyor. Hadi.
Hatta 3-4 kişi bile olabilir.
Aa, ben giriyorum.
Evet hadi gidiyoruz. Yarın yemek yarışması. Hüppi, ben uyuyorum.
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Televizyonun... Bilgisayarı kırdım.
İyi etmişsin.
Evet.
Bu arada beni yatağımdan çıkar mısın?
Niye? Ben yatacağım bugün. Bana ne?
İyi, ben de yanında yatarım.